Evet arkadaşlar, herkese selam. Sonunda yeni yakutumuzu aldık. Ee, gerçekten iyi oldu. Bunca yaptığımız farmın bir karşılığı olmuş oldu. Hepinize keyifli seyirler diliyorum.
Little bitch, steady if you ready, I got more packs. Tough fuck you, shit, hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. One, two, three, four, that's at your front door. Little bitch, steady.
Evet, şöyle yayındaydım. Yayından bir arkadaş antika yakut veriyor denememiz için. İnşallah batırmayız. yetmiş beş won batmış bu zamana kadar. Dedim sen gel, ben katlatacağım seni. <laughs> Şöyle arkadaşa çok seri katlatıyoruz şimdi. İzleyin. Bir baştan bir sondan. Tık. Yaktık. Kapattım, bir daha açtım. Bir baştan bir sondan. Bir baştan bir sondan. Yaktık. Allah kahretsin ya. Bunu geçir bari lan. Bir tane. Üf, çok kötü oğlum ya. Oğlum. Hepsi yandı lan. Arkadaşlar şöyle geziyordum yayında. Yerde bir titan dioksit buldum. Şöyle de Dız Gaming. Bugün ormanda düşürdüğüm toplam ikinci titan dioksit. <laughs> Şaka gibi ama gerçek. Devam. Evet, bir meleğin daha sonuna geldik. Bir sandık eksik aldık gene. Hep bir sıkıntı çıkıyor. Şöyle bakalım. Bilgiyi açalım. Şöyle genişletelim. otuz M. Bir otuz daha altmış M. yetmiş M. seksen M. doksan. yüz. yüz on. yüz yirmi. yüz otuz. yüz kırk. yüz elli. yüz altmış. yüz yetmiş hadi alev. yüz yetmiş, iki yüz otuz, iki yüz kırk artı alev. İyi iyi. Yeriz abi. Alev iyi yaptı bizi. Devam. Evet, şöyle Razador'a geldim. Ee, dört tane görev kitabı vardı. Onları yapmak için. Bakalım, harcadım bir tanesini. Yine Razador'daki görevlerden bir tanesi geldi. Böyle gidip yapacağım. En son inşallah Kormor verirse kaydı alır gösteririm size. Maalesef hepsini kestim. Hiçbir şey atmadı. Sandıkları açtım. Bir tane Razador yumurtası elde ettik. İyi idare eder yani ama görev kitaplarından hiçbir şey alamadık. Evet, şöyle elimde bir tane Razador yumurtası var. Bugün Razador'dan düşürdüm. Şunu bir açalım seriden. İsmini de Rusa O yapalım. üç skill. altı günlük. sıfır iki H P başlangıç. Bak böyle düşük H P başlangıçlar genelde tip altı oluyor diyecektim. Tip dört gibi ya. Fazla mı büyük? Mesela şu tip beş.
Tip dört ya aynen. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, süper taş etkinliği başlamış şöyle. İç içe on tane metin var. Bunları bir keselim. Dropları alalım gelelim. Öf evet, drop'u görüyorsunuz. Buradan toplayabildiğimizi toplayacağız artık. Bak şurada bir cesaret pelerini gördüm. Beceri kitaplarını alalım. Bakalım toplayalım, ne elde edeceğiz. Evet, bir meleğin daha sonuna geldik. Şöyle bir seriden açalım. üç tane alev var. beş yüz seksen altı M para var. Şöyle yazayım. Hadi bakalım. İlk turdan alev alamadık. Bakalım inşallah alırız buradan. sekiz yüz otuz altı M oldu. Çok az para atmış. iki yüz elli M para atmış. İnşallah alev vardır. Alev de yok. Sağlık olsun abi. Bir, bir won buradan zarar oldu. Satsaydık bir won fazla alacaktık. Yapacak bir şey yok. Bazen iki tane alev birden geliyor. Bazen hiç gelmiyor. Devam. Evet beyler. Vakit geldi. Gördüğünüz gibi artı beş Miko Yakut S T R ortalama zarar savunma artı beş. dört yüz elli won'dan arkadaştan alıyoruz. Tüm parayı bunun için topladık. Şu şekil. Kral çok teşekkür ederim diyelim. Artı beş Yakut S T R saldırı değeri ortalama zarar savunma değil mi? Artı beş. Aldık abi. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle yeni Yakut'umuz abi mükemmel. S T R orta saha. Çiçek. Devam. Arkadaşlar baktık böyle titan dioksitler bir buçuk won'a dayanmış neredeyse. Böyle şamanla birlikte bir nemereye başlayayım dedim. Böyle şamanla görevi başlatayım. Bir keselim nemereyi. Sandıklarını da en son açarız birlikte. Evet şöyle nemerenin sonlarına geldik. Patladı patlayacak. Şöyle tek yemezsek eğer. Aynen öyle patlattık. Eldiven falan düştü. Allah Allah, eldiven mi düşüyormuş bundan? Kaç sandık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper abi, on sandık. Tanesi on iki buçuk M falan oluyor. Hepsini satsam yüz yirmi beş M para ediyor. Hani titan dioksit de zaten bir on otuz beş M falan civarında. Hani hemen hemen düşen sandıkların parası kadar titan dioksit ediyor. Açmanın bir mantığı var mı yok mu? İnan hiçbir fikrim yok. Belki açarız, belki açmayız. Ama ilk nemere yaptım bu sunucuda. İlk nemere de açılır herhalde ya. Şöyle toplayalım sandıkları, gelelim. Evet geldik. İlk nemere açılır abi. Açalım. Bunları bir çıkartalım. Hadi bakalım. Bismillah diyelim şöyle. Hırsızın eldiveni mi?
Titan kalkanı. En azından bir tane şey. Kıyanet iyi para bu arada. Ama sandıkların parasını çıkartmaz. Ejderha alevi tamam, süper oldu. Şu an kârdayız abi. Al bir tane titan dioksit verir misin? Tanrıların meyvesi de para. İyi açım abi. Vallahi iyi açım. Şu yüz kırk M. Kıyanet de yirmi M ediyor herhalde. yüz altmış M. Şu da on on beş M ediyor. yüz yetmiş yüz seksen M civarı para. Bunlara bakalım. on üç short falan filan cart curt. İyi para abi. İyi ki açmışız, kâr ettik bak. Devam. Evet, Binlemer'in daha sonuna gelmek üzere. Şöyle patlatalım birlikte. Bakalım kaç sandık atacak. Aynen patlattık bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. on sandık enerji parçası falan da atmış. Çıkalım şu sandıkları bir açalım bakalım ne alacağız. Geldik bakalım şöyle. Bismillah. İnşallah titan dioksit falan. En azından alev. Kesin almamız lazım. Tanrıların meyvesi iyi para. Bir şey atmadı daha bakalım. Mutluluk yelpazesi. Çöp. Orkide çöp. Eflatun kumaş çöp. Çöpün çöpü abi, hadi yap bir şovunu. Allah. Yok, çok kötü attı be. Sağlık olsun. E, arkadaş <clears throat> Zodyan'a element attıracak ama e, artı ikide kaç buz verdiğini merak ediyormuş. Şöyle alacağız, bir bakacağız artı ikide kaç buz veriyor. Ona göre ekleme yapacağız. Ona göre fiyat biçeceğiz. Şöyle bir alalım bakalım. Arkadaşlar sadece artı yedi e, ve üstü silahlar için element düşürme yapabiliyormuşuz. Bak bunu da yeni öğrendim. Arkadaşa söyleyelim artık, yapacak bir şey yok. Evet, titan dioksitler inanılmaz iyi para diyor şu anda. Gittim bir tur nemere kestim. dokuz sandık attı. Böyle seriden bir açalım. İnşallah bir titan dioksit alırız. İsmi örneği. Titan dioksit süper. Süper bir tane aldık bile. Daha bir sürü sandığımız daha var. Pet kitabı sandığı süper abi. Şimdiden bir de alev geçiyor. Bir tane de alev atar mı? İki değerli ödül aldık aslında ama. Bundan sonrası şov olur yani atarsa. Altın kanca, kutsama kağıdı, beceri kitabı, ruh kimin atmadı aynı. Ama olsun. İyi kar ettik abi. Bir tane titan dioksit, bir tane pet kitabı sandığı. Gayet gayet güzel abi. Devam. Evet arkadaşlar, bir tur daha nemere attım. Şöyle sandıkları toparladım. Totalde dokuz sandık olması lazım aynen. Açalım bakalım. Şöyle bir titan dioksit, bir alev, bir şeyler alalım abi hadi. Bismillah dedik. Aslan ağzı, cennetin gözü kolye, halka öz, aslan ağzı, fiyakalı palet, erguvani, bilmem ne, mavi ejderha çeliği, King kılıcı. Hadi oğlum ver bir şeyler. Nes, nemer yumurtası olmadı.
Abi yok, nemere yumurtası istemiyorum ben. Titan dioksit istiyorum. Evet be. İşte bu kadar beyler. Tokat. Titan dioksiti aldık. Devam ki. Tamam, Allah bereket versin. Titan dioksiti aldım ben. Yeter. Ivıra zıvıra bakalım. altmış beş ortalama king gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Tamam. Yeter abi. Evet, Jotun'dan çıktık. Ee, arkadaş rica etti. Jotun kesen yokmuş etrafta. Dedim o zaman ben geleyim. üç tane çar getirdim. üç çar soktum. Sandıkları aldım şöyle. Bir açalım bakalım ne elde edeceğiz. Şöyle. İnşallah bir titan dioksit de buradan alırız. Halka öğesi, altın iplik. Zincir halkalar. Evet, pelerini. Bronz kenet. Yok abi, hiçbir şey atmadı. Bayağı da rezil attı yani. Sağlık olsun. Geldik bir nemerenin daha sonuna. Çok seri bir açım yapalım şöyle. Bir tane titan dioksit istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Ah be. Bu sefer başını aldık arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet, günün son nemeresini de yaptık. Bu nemereden beklentimiz ya titan dioksit ya alev abi. Hadi bakalım. Bismillah. Önceki el nemereden hiçbir şey atmadık. Hiçbir şey almadık yani, pardon. Bu taşı artı. Aha. Süper abi. Titan dioksit aldık. Bundan sonrası kar. Verdim mi bir titan dioksit daha? Kiyanit süper abi. Vermedim mi bir titan dioksit daha? Tamam, yeter abi, güzel. Titan dioksit aldık. Karımızı ettik biz. Evet, iki tur mele yaptım. Şöyle otuz iki sandığımız var. Totalde beş yüz yetmiş yedi M para var. Şöyle yazalım. Alev yok hiç üstünde. Bakalım inşallah. <clears throat> İnşallah güzel güzel alev atar abi. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel bir baş attı galiba. beş yüz yetmiş yedi M vardı değil mi? Bir hesap yapalım. Yani çok kötü değil. Total beş yüz altmış M atmış. Nakit para olarak. Yani bir, bir tane de alev atmış olsa kâra geç, geçirecekmiş biz aslında ama alev atmadı maalesef. Olsun. Yine de güzel yani.